Bu yaptığım iyiliği de unutma. Bunları aslında senin yapman lazımdı ama işte beceriksizsin. Neyse, onları oradan uzaklaştıracağım. İşaretimi bekle, tamam mı? Sonra ne yapacağını biliyorsun değil mi? Hı, hatırlatmayayım yani.
Anne, senin bu saatte ne işin var?
Ay Fidan'ı merak ettim. Yani oturamadım evde. Seni de görmek istedim. Ee, nasıl Fidan, iyi mi?
İyi, daha iyi.
İyi iyi, hadi inşallah. İnşallah geçmiş olsun. Ee, sizin bir işiniz yoksa hadi eve dönelim hep beraber ha?
Anne bak ben Aydan'a da söyledim. Toprak Bey. Memur Bey, bir gelişme mi var?
Sayılır. MOBESE görüntülerinde arabanın plakasını tespit ettik. Bu bizim için iyi bir gelişme. E, alandaki bütün trafik ekipleri şu anda kazaya karışan arabayı tespit etmeye çalışıyor.
Bu insanlıktan çıkmış cani kimse cezasını çekmeli.
Elimizden geleni yapıyoruz. Zaten arabaya da en kısa sürede ulaşabileceğimizi tahmin ediyorum.
Bunu yapan kimse bedelini en ağır şekilde ödemeli. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Teşekkür ediyorum. Yeni bir gelişme olursa biz sizi haberdar ederiz. Tekrar geçmiş olsun.
Ee, ben de gideyim artık ha. Çok geç oldu.
Anne, Ali bıraksın seni.
Yo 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 hiç gerek yok. Ee, yanında kalsın, belki bir şey lazım olur. Ya da ne bileyim sohbet edersiniz değil mi? Ben kendim giderim hadi. Senin beceriksizliğin yüzünden işler iyice karıştı. Polis arabanın plakasını tespit etmiş aptal herif. Toprağın da bu işin peşini bırakmaya hiç niyeti yok. Bu araba kimin üzerine kayıtlı?
Araba? Araba çalındı Keriman Hanım.
Ay sen beni iyice öldüreceksin ya. Ay içime hiç sinmiyor. Bak bu iş döner dolaşır beni bulursa seni yakarım.
İyi de bu işin ucu size niye dokunsun ki? Dokunmaz Keriman Hanım.
Ya kafanı çalıştırsana. Kafanı çalıştır. Polisler arabayı çalanlara ulaşırlarsa sana ulaşmaları an meselesi. Ya ben sana kaç kere söyledim. Dikkat et dedim. Bir terslik olursa başımız belaya girer dedim. Her şeyi eline yüzüne bulaştırdın. Bak seni kendi ellerimle boğarım. Anlıyor musun? Seni kendi ellerimle boğarım. Sen niye bir işi bir seferde halledemiyorsun ya?
Keriman Hanım.
Sus. Polisler ulaşmadan şu arabaya ulaş, yok et. Anladın mı beni? Polisler arabaya ulaşırlarsa yanarız.
Bu iş için para lazım Keriman Hanım.
Ne parası? Ben sana avansını verdim. Sen işini hallettin mi? Hayır. O zaman ne parası istiyorsun benden?
Arabayı yok etmek için para lazım Keriman Hanım. Ben bu iş için bir çeteyle anlaştım. Adamlar araba alıp satıyorlar. Şimdi işin içine polis girdi. Bu işi temizleyelim desem, arabayı yok edelim desem cezasını bize keserler.
Ee,
Yani adamlar bu işi para için yapıyorlar Keriman Hanım.
ben onu bunu bilmem. Arabayı yok edeceksin.
Siz anlamadınız galiba. Arabanın ederini adamlara ödemezsek bu arabadan kurtulamayız.
Anladım. Desene bu işten kurtulmak için bir araba parasını gözden çıkartacağız. Peki peki. Ödeyeceğim. Ama bak bu son. Tamam mı? Doğru düzgün halledeceksin. Ödemeyi sana yarın nakit olarak yaparım. Şimdi kimseye gözükmeden toz ol buradan hadi. Hadi. Beceriksiz.
Afiyet olsun Keriman Hanım.
Alo, Atilla Bey. Teşekkürler, çok iyiyim. Ee, ben size hesap bakiyem için aramıştım. Acaba e, hesaplarımdaki tüm para miktarı ne kadar? Evet, dinliyorum sizi. Ne? Ee, bir yanlışlık olmasın. E, lütfen bir daha bakabilir misiniz? Ha, peki. Teşekkür ederim. İyi günler. Aa, bu miktar yetmez. Ne yapacağım? Nereden bulacağım bu parayı? Aydan'dan istesem... Ay şimdi peşine düşer bu paranın. Ay lanet olsun böyle işe ya.